Günaydın, iyi akşamlar. Bugün 11 saatlik bir çalışmam var yani. Maşallah maşallah. İşte bundan bahsedeceğim. Şöyle bir yaptıklarımı kısaca göstereyim. Öncelikle paragraftan burası, sonra burası, sonra problem çözdüm. Sonra dil bilgisine geçtim. Buraya kadar. Sonra şu fizikte optik işlemiştik. Bunun tekrarını yaptım. Bu föyleri okudum. Aralarında birkaç soru çözdüm. Onları yaptım ama sonra biyolojiye başladım çünkü hedef belirlemiştim. Onu bitirmek için erkenden başlamak istedim. O yüzden biraz yarım kaldı gibi oldu. Sonra şöyle göstereyim. Yeni başladım. Birinci gün buraya kadar yapacaktım. Çok inanılası gelmiyor ama evet. Nerede bitiyor? Bak burada bitiyor ya. Tek tek göstermeyeceğim artık yani. Böyle. Bunları videosunu izledim. Daha sonrasında buradan da sorusunu çözdüm. Hibrite kadar bunları da yarın yapmaya çalışacağım. Çok fena yoruldum. Sesim de büyük ihtimalle iyi gelmiyor. Çünkü yani <laughs> o yüzden. Midem de bulanıyor zaten. Biraz fazla kahve içmişim. O şekilde. Artık yani bu benim sınırımdı. Şu an artık daha fazla çalışamıyorum. Zaten saat geç oldu. O zaman iyi akşamlar.